6. sınıf öğrencisi Cemre'nin yaşadığı yerdeki akarsuya zehirli atıklar karışmaktadır. Cemre bu sorunun çözümü için bir şeyler yapmak istemektedir. Cemre bu duruma çözüm bulmak için aşağıdakilerden hangisini yapmalıdır? Zehirli atıklarla ilgili yasa çıkartmalıdır. Hayır arkadaşlar, yasa çıkartma yetkisi Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne aittir. O yüzden Cemre böyle bir girişimde bulunamaz. Arkadaşlarının akarsudan uzak durmalarını sağlamalıdır. Baktığımız zaman çözüm bulmak için uzaklaşmak aslında bir çözüm değildir. Atıkları temizlemeye çalışmalı. Zehirli atıkları kendisi temizlerse zaten kendisi de zarar görür. Bunu da yapmamalı. Resmi kurumları konuyla ilgili bilgilendirmeli. Cemre'nin yapacağı çözüm budur. Doğru cevabımız B şıkkıdır. Mert Bey teknoloji mağazasından aldığı bilgisayarın bozuk olduğunu eve gelince fark etmiştir. Bilgisayarın kutusunu incelediğinde daha önce kutunun açılmış olduğunu fark eden Mert Bey mağazaya giderek durumu görevlilere bildirmiştir. Mağaza görevlileri Mert Bey'den ürünün faturası ve garanti belgesiyle kendilerine başvurmasını istemişlerdir. Ancak alışveriş sırasında fatura almayan Mert Bey hakkını aramak için tüketici hakem heyetine başvurmuştur. Ancak tüketici hakem heyeti tüketicinin hakkının aranması için tüketiciden fatura ve garanti belgesi istemiştir. Buna göre yargılarından hangilerine ulaşılabilir? Tüketici olarak haklarımızı aramak için üzerimize düşen sorumlulukları yerine getirmeliyiz. Doğrudur arkadaşlar. Burada Mert Bey'in sorumluluklarını yerine getirmesi, yani fiş ve fatura alması, garanti belgesi alması gerekirdi. Bunu yapmamış. Buradan bu yoruma ulaşabiliyoruz. Karşılaştığımız sorunların çözümü için yasal haklarımızı kullanmalıyız. Doğrudur. Aslında doğru bir şey yapmış Mert Bey. Hakem heyetine başvurmuş ancak elinde fatura ya da garanti belgesi yok. Sıkıntısı bu. Mağazaların her yaşanan sorun karşısında lehimize karar vermesi için baskı yapmalıyız. Hayır arkadaşlar, bu bir sonuç getirmez. Olması gereken şey bu değildir. Yasal olarak hakkımızı alamaz isek satıcılara karşı zor kullanmalıyız. Yani kaba kuvvet kullanmalıyız. Böyle bir şey de söz konusu değildir. Doğru cevabımız A şıkkıdır. Demokratik ülkelerde insan hakları, çocuk hakları ve vatandaşlık hakları uluslararası belgeler ve anayasalarla koruma altına alınmıştır. İnsan hakları zaman içinde sürekli gelişmekte ve yeni haklar ortaya çıkmaktadır. Çünkü insanca yaşamanın koşulları zamana ve artan ihtiyaçlara göre değişmektedir. Örneğin bundan birkaç yüzyıl önce sağlıklı bir çevrede yaşama hakkından söz edilemezdi. Ancak günümüzde çevre kirliliği böyle bir hakkın varlığını gerekli kılmıştır. Dolayısıyla insan hakları tarihsel süreç içerisinde sürekli gelişmekte ve değişmektedir. Parçadaki bilgilere bakılarak aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz?
Toplumda yaşayan bireylere sunulan haklar uluslararası belgelere konu olmuştur. En başta bakın insan hakları, çocuk hakları ve vatandaşlık hakları uluslararası belgeler tarafından korunuyor cümlesinden bunu anlayabilirsiniz. Zaman ilerledikçe insanların sahip olması gereken haklar genişlemiştir. Doğrudur. Hakların zamanla değiştiğini bakın ortadaki çizdiğim bölümden anlayabilirsiniz. İnsanların ihtiyaçları zamana bağlı değişiklik göstermektedir. Yine bunu örnek verdiği cümleden de çok rahatlıkla çıkarabilirsiniz. Ama günümüzde ortaya çıkan çevre kirliliği üzerinde sanayi tesislerinin etkisi bulunmaktadır. Parçadaki bilgilerden böyle bir yorum çıkmayacağı için doğru cevap D şıkkıdır. Günlük hayatta biz ya da çevremizdeki insanlar çeşitli sorunlar yaşarlar. Bu sorunların çözümleri hak, sorumluluk ve özgürlük temelinde olmak zorundadır. Aksi halde bir sorunu çözerken başka sorunlara yol açabiliriz. İnsanlar eşit hak ve özgürlüklere sahiptir. Verilen bilgilere göre karşılaştığımız sorunların çözümünde aşağıdaki yollardan hangisini kullanmalıyız? Hak ve özgürlüklerimize uygun davranarak. Zaten üst tarafta bakın sorunların çözümlerini hak, sorumluluk ve özgürlük temelinde yapmak zorundayız dedi. A şıkkında da zaten bunu aynen söyledi. Doğru cevabımız bu olmalı. Diğerlerine de bakalım. Başkalarının haklarını görmezden gelmek çözüm yollarından bir tanesi değildir. Her olayda kendimizi ön plana çıkartmak yine değildir. Çünkü bakın son bölümde insanların eşit olduğundan bahsetti. Çözüm odaklı ayrımcılıklar yapmak. Ayrımcılık yapmak yine bir çözüm yolu değildir. O yüzden bunu da alamayız. Doğru cevap A şıkkıdır.